Şimdi bir yandan da YouTube için kaydettiğimiz için sohbet muhabbet eşliğinde oyunu iki kişi de izlese, bir kişi de izlese hem Twitch'ten hem de YouTube'dan kaydettiğimiz için oyunumuzu bir yandan seslendiriyoruz. Şu an Patches oynuyoruz. Patches'ın özelliği ne biliyorsunuz? Bir Pride kartı aldığımız zaman Hero Power'ının cost'u azalıyor ve bizim elimize bir korsan kartı veriyor.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Pride'lar şu anda oyunda hemen hemen güçlü kartlar, yani bize win aldıracak kartlar. Pride oynanır. Bir de şöyle bir şey var. Gerçekten çok güçlü bir Hero Power.
I've got some fresh recruits for you.
Çok güçlü bir Hero Power. Ben alabildiğim kadar hemen Pride'larımı alıyorum.
I go catching some waves.
Bu önceden 4 manaydı. Şu an şeye düştü. Bu arada şu an yayını izleyen insanlar, sesim nasıl geliyor? Seste bir sorun var mı? Ya da biri izliyor mu bilmiyorum. Şu an kendimi dinleyemiyorum. Eğer yorum yaparsanız sesin iyi ya da sesin kötü gibisinden, ben orada yani beni çok mutlu edersiniz. Patches öyküsü olan bir kart arkadaşlar. Blizzard dünyasında, World of Warcraft evreninde çok güçlü bir hikayesi var. Ama ben bu hikayeyi bilmiyorum.
Your minions really pulled their weight.
Atladım 2'ye. Rolledim. Çok güzel. Şimdi aslında 3 manada da çok güzel Pride'larım var. Alabilirim. 3'te goldlayabilirim. Ama goldlamayacağım. Burayı dondurdum.
I go catching some waves.
Biliyorsunuz 4 manada bizim monkey'lerimiz var. O da ne? Golden kartlarımız kadar bufflanan bir Pride kartımız var. 2-2 bufflanıyor. Biz bu şekilde oyunu yine dondurup 3'e atlayıp o monkey kartı arayacağım. Çünkü monkey kartı bulursak çok hızlı bufflanacak. Şu an yaptığımız yanlış ne? Bu kartları başa koymamak. Olsun, yine kazanmak için yeterli oldu. Ama başa koyacaktık. Şimdi bu sefer video kartını ekran kartıyla değil OBS ile alıyorum. Yayın kalitesi SD olacak diyor.
Good at this.
Ama ben bunları zaten pek bilmiyorum. Atladım 3'e. Daha da damage yemedik. Dondurdum. Muzumu kullanmıyorum çünkü şu an muz verilecek bir şey yok. Oyunda beastler var. Belki elimizde muz birikirse Hydra alırız. Hydra'yı bufflarız. Yani 4'ten Hydra verirse. Şimdi Niye heyecanlanıyorum? Niye konuşamıyorum? Çünkü bugünü çarşamba zannediyordum. Bugün salıymış. Birkaç gündür yayın açamadım. Kuzenim bizdeydi. Onunla kaynattık. Abi nasihatlarında bulundum. Şimdi şöyle bir şey oldu yalnız. Bu bir hata olabilir.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Kaç turndür pick yapmıyorum. Sırf bir tane 4 level monkey bulacağım diye. Ama şöyle demeç yemediğim için rahat oynadım. Belki vursaydı adam geçen turn bize ya da ondan önceki turn. Değerlendirirdik. Yine bin arkadaşlar. Acaba şu an şeyim çalışıyor mu? Dead Trigger'ım çalışıyor mu? Çalışıyor. Çok güzel.
You're good at this.
OBS'de görünmese de oynadım kağıdımı. 4 tier buldum. Dediğim gibi Hydra verdi. Bu da mecbur Hydra'yı aldım zaten. Diğerleri çok kötü. Rolledim. Pride'ımı buldum. Çok güzel bir Pride buldum. Salty Loader.
Taking that.
Hero Power'ım 0. Kullandım. Bir Salty Loader daha buldum. Arkadaşlar adamlar GG bu arada. Yani şu oyunu kaybetme imkanım yok. <coughs> Hydra'ya düştüm. Hydra'ya buz basmayacağım. Çünkü Hydra'yı zaten replace edeceğiz. Ama eğer Patches oynamasaydık daha böyle Hero Power'ı sırf mesela şimdi Patches'la ne yapıyoruz? Sırf Pride oynuyoruz.
Let's see if you can stay on top.
Ben de wanna become famous by followers, primes and viewers on bilmem ne. Seni banlıyorum. Şimdi çok güzelsin be.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Çok güzelsin be. Kaç gündür oynamıyordum. İlaç gibi geldi. 4'e atladım arkadaşlar.
Exactly what you were looking for. A good tactical choice.
Burada bir şey fark etmeyecek. Çünkü aldığımı satacağım. Hydra'mı satıyorum. Hero Power'la bir tane daha Pride alıyorum. Oynuyorum.
Engelle şunu. Tamam. Gayet güzel oldu. Katuna kaybedebiliriz. Şu an oyun kaçıncı eli?
You got this.
5.
You're way ahead.
6. eli. 6. turn'ündeyiz şu an oyunun. Katu ne yapıyor biliyorsunuz? Her turn 2-2-2-2 bufflıyor. Bakın o Golden Monkey'i bulmuş. Hem Golden'lardan bufflanıyor hem de Hero Power'ıyla bufflanıyor. Deminki demek istediğim şey oydu. Bam babam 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 bam. Sağdakine vur. Berabere bitebilir. Kaybedebiliriz. Ay.
Welcome back.
Çok güzelsin.
How's it going out there?
Oyun bugün bana diyor ki yürü ya kulum diyor. Yürü ya kulum diyor. Şimdi Void Lord'umu sattım. Bu dostumu da aldım. Oynadım. Hero Power kullandım. Bu dostumu aldım. Sattım. Rolledim. Golden Monkey'mi koydum. Gold Gruber diyelim. Şimdi çok güzel. Bu kardeşlerim her turn 4-4 bufflanacak. Hadi şunu da buna verelim. Şimdi burada ne yapabilirim? Diğer turn. 5'e atlayabilirim. 4'te yine pick yapabilirim. Gold Gruber arayabilirim. Taunt arayabilirim. Çünkü bu şimdi Golden ama çok kötü şu an statları. Tamam, yeri bufflıyor ama bunu değiştirmemiz lazım başka bir Golden kartla. Bakalım bu turn kaybedersek %100 win görünüyor Redon'da. Pick yapacaktım. 5'e atlayacağım. Adam Khadgar almış. Adam bir şey deniyor. Şansı yaver gitmemiş. Ne yapıyor? Tokenler bulacak. Üst level'dan alacak deniyor ama adama token vermiyor. Şans. Güzel. Yani adam kaybediyor ama bir amaç için kaybediyor. Şimdi hayatta da öyle değil midir?
Your minions really pulled their weight.
Biliyorsunuz bunu her türlü aldım. Açıklamama bile gerek yok. Çünkü bu biliyorsunuz satınca zaten 3 gold veriyor. Bedavadan kağıdımı bufflayacağım. Çok güzel. Şimdi ben bu kağıdımdan kurtuldum. Bu kağıdımdan da kurtuldum. Şimdi
The odds are in my favor.
Hero Power bastım. Güzel. Güzel. Manası azalıyor şeyimin bedavadan. Rolledim. Rolledim.
The odds are in favor.
Canın sağ olsun. Aldım. Rolledim.
Hiring that minion will get you a triple.
Çok güzel. Çok güzel.
Favor.
Sattım. Hero Power bastım. Bir daha sale oynadım. Bir daha Blood Sale oynadım. Blood Sale'ımı goldladım.
A good tactical choice.
Şimdi 5 drop'uma baktım. 5 drop'umdan Windfury'li şey buldum. Pride buldum. Bu ne yapıyor biliyorsunuz? Eğer kill alırsa benim Pride'larımı 2-2 bufflıyor. Onu ikinci sıraya koydum. Neden? Eğer büyük bir piki varsa, büyük bir ya da Divine Shield'lisi varsa ya da başa koyalım. Oyunun zaten daha 8. turunu. Ama sonrasında ikinci sıraya koyacağım. <laughs> Ki RNG'mizi alalım diye. Ama şu an bir şey fark etmiyor. Çok güzel. Balık tuttuk yiyen ölür. Nazım Hikmet'in dediği gibi. Şu an karşıma geleni oyundan çıkarırım. 5'e atlayacağım artık. Zaten demin ki turn yapabileceği play'imi yaptım. Bir yandan da zaten monkey'lerim bufflanıyor. Bir şey birleştirirsem artık 6'daki Pride'ımı arayacağım. 6'daki Pride'ımın ismi de ne? Görünürse söyleyeceğim. Görünmüyor. Görünüyor. Dread Admiral alacağız. 6 manada. Şimdi çok güzel.
Your minions really pulled their weight.
0 mana. 5'e atlıyorum. Rolluyorum. Burada artık 5 manada bize verdiği bu level Pride biraz terbiyesiz bir olay. Hogger arıyoruz arkadaşlar. Hogger ne işe yarıyor biliyorsunuz. Biz bir Pride alınca bizim elimize bir gold veriyor. Bunların artık almanın bir manası yok. Ya da en kötü şu kağıdımı birleştirin. 5 drop arıyorum. Ya da bunu birleştirmeyi arıyorum. Ya da bir tane daha salt arıyorum. Ya da bir tane daha Goliath arıyorum.
Çok güzel. Monkey'mizi goldladık. Şimdi Monkey'i goldlamanın en güzel yanı ne? Monkey kendiyle de bufflanıyor. Buradan dediğimiz kağıdı bulamadık. 6 manalık Pride'ımızı. Ben burada elementalimi alıyorum. Niye? <clears throat> Zaten niye olsa olduğu çok aşikar.
No place for mortals!
Şöyle önce bu biliyorsunuz ölünce bir elemental çıkıyor içinden, o elementali de elimize veriyor. Diğer turn bize fazla da mana RNG'si olacak. Hoş geldin Zamakçım. Çok teşekkür ederim.
Let's see if you can stay on top.
Sana da iyi seyirler. Gönül kervanı dostum. Hem YouTube için hem de Twitch için çektiğimiz, kaydettiğimiz, bir yandan eğlendiğimiz oyunlara hepiniz hoş geldiniz. Salty'yi neden başa koymuştum? Biliyorsunuz Elemental'in büyük taunt'u oluyor. Bu da gider ona vurur belki diye. Hani bu kağıttan RNG alalım diye. Başa koyalım onu. Bu hero ilk çıktığında Hero Power'ı 0 manaydı. Şu an 1 mana. Tamam, 1 manaya kendine 2 muz alıyor. Herkese de birer tane muz veriyor. Şimdi oyunda varız 2, 4, 6 kişi. 2 muz alıyorsun, 6 muz veriyorsun.
Nice work out there.
Bu nasıl lahana çorbası?
Keep up the pressure.
Bu nasıl bir saçma bir hero yani. Aldım. Oynadım goldlamak adına. Baktım ne verdi bana? Çok güzel. Dread Admiral'i verdi. Rolledim.
Go ahead and hire one of these recruits.
Misplay yaptım. Bu kağıdımız ne yapıyor bizim? Your refresh cost 0. Next refresh cost. Ne güzel konuşuyorum ya Türkçeyi. <laughs> Salty'yi gördünüz mü alın. Şu an bir tane daha Salty'lik yerimiz var. Neden? Hogger'ı bulamadık. Allah lazım. Rolluyorum hızlıca. Bu kağıdımı satıyorum. Bunu koydum.
Gonna need a bigger boat.
Ha! You want it?
Windfury'mi buffladım. Dread Conceal oynadım.
I pay your fortune.
Bu kağıdımı başa koydum. Buradan alacak bir şeyim yok. Güzel oldu. Şimdi güzel oldu. Muzlarımızı kullanabilirdik.
Everyone's gunning for you. Watch it.
Çok bir acelesi yok. Şimdi şey çıkarmamız lazım oyundan.
Güzel. Sen vur dostum. Çıkardık adamı oyundan. Katun'u çıkarmamız iyi arkadaşlar. Katun 3-4 tur daha oynasa zaten zordu işimiz. Güle güle Katun. Çok iyi hero. Çok iyi hero. Çok iyi hero. Birinciyiz. Hem de 36 canla.
Your minions really pulled their weight.
Şimdi benim kaç tane golden'ım var? 1, 2. Şimdi bu Salty bufflanacak. Diyelim ki bunu da aldım. Bu da bufflansın diye. Artık ya saçma gelecek ama bu 2-3 tura şişiyor yani. Abi Gold Gruber'ı aldım. Oyun bize Hogger vermiyor bu arada, görüyorsunuz. Çok da şanslı değiliz. Pride arıyorum. Aldım. Hero Power'ım bir sıfırlansın. Ne var göreyim. Hogger'ı şimdi elden bulduk. Tamam. Bu dostumu sattım. Hogger'ımı oynadığımı düşünüyorum. Şimdi bu Windfury'yi sattım. Gold Gruber'ı oynadım. Abi çok kötü konuşuyorum bugün ya. C'yi. Bir tane daha rolledim.
You wanna tussle?
Bu dostumu buffladım. Hemen aldım RNG olsun diye. Oynayacak şeyim kalmadı. Rolledim, durdurdum. Pride olduğu için durdurdum.
You got this. You're way ahead.
Artık gold'umuzu alıyoruz. Şimdi bir şeyleri saçma sapan sattık. Orada bir şeylerin trade'leri yanlış oldu gibi göründü. Hayır, olmadı. Niye olmadı? Feda etmekten korkmayın bir şeyi. Hatta keşke Hearthstone'u seven insan satranç da sever. Poker de sever. Yani yasal bir ülkede olsak size keşke gerçek parayla poker oynasam. Hani eşle dostla poker oynamayı da çok severim. Satrancı da çok severim. Zaten bu oyunların ortak noktası mesela pokerde niye şey arttırırsınız, bet yaparsınız?
Good at this.
Aslında adamın elini görmek için paranızı verirsiniz. 100 dolar oynarsınız. Niye oynarsınız 100 doları? Bakalım adam 100 dolara basıyor mu?
Quite the army you're building, friend.
Oy, bir ogre daha buldum.
I like where you're going with this.
Hafif bir kasıyor oyun bugün. Çözemediğim bir şekilde. Bu ogre'ı düşmeyeceğim bu arada. Yerim yok.
I love catching some waves.
Can dostlarımı sattım.
Gonna need a bigger boat.
Rolledim. Güzel. Çok önemli değil artık bu süreçte bize ne verdiği. Bunlarımı, bu tauntlarımı başa koydum. Bir tane daha monkey oynadım.
So many shiny.
Eğer bu monkey'i de goldlarsak Hogger'a yer açılacak. Ya da Hogger'ı goldlamış olacağız. Şöyle bir şey var. <clears throat> Bu oyunda zaten Hearthstone'da rakibiniz kendinizsiniz.
You got this. You're way ahead.
Rahat, serin ve sakin oynarsanız ve hata yapmaktan korkmazsanız oyunu alırsınız. Oyun bizde arkadaşlar. Adamı da çıkarttık. Yani baştaki kağıtlarım kesemez zaten. Statları yetmiyor. Kaç tane birleştirme yaptık bu el? 5 kere kağıt birleştirdik. Zaten oradaki RNG bir de her turn 0 manaya bir Pride bulmamız, destemizi buradan güçlendirmemiz. Gerçi buradan çok bir şey bulamadık ama. Şimdi hızlı açıldı. Oyunu 12. turn'de bitirdik zaten. Hani belki oyun uzasaydı bir 10 turn daha uzası ya da 8 turn daha uzasaydı Katun'u kesemezdik belki de. Çok güzel. Hatası neydi karşımızdaki arkadaşın? Oğuzhan Dümer'i karşısına aldı. Yani bu adam kötü bir insan değil. Eminim onun da hayalleri var. O da iyi bir insan ama Oğuzhan Dümer'i karşısına aldı. Böyle de birinciyiz. Kaydımızı durduralım.